Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yazmama çok güzel bir model göstereceğim. Belki de ilk defa göreceksiniz. Ben ilk defa gördüm açıkçası. Hemen size de göstermek istedim. Yazmam gördüğünüz gibi arkadaşlar mor, pembe, su yeşili çiçekleri var. Ben de mor, pembe ve <laughs> su yeşili ipimle çiçekler yapacağım. Bir de yeşil ipimle de yaprakları yapacağım. Renkleri söylemem gerekirse 133 altın başak, mora yazmamışım. Pembe 465 altın başak, yeşil ip olaraksa 2 numara altın başak kullanacağım. Yazmam Cenk marka, yeni sezon bir yazma. Şöyle markayı da şuradan göstereyim hemen. Şöyle bakın arkadaşlar. Kalitesi tartışılmaz, güzel, harika, mükemmel. <laughs> Evet, tığ olarak 21 numara bir tığ kullanacağım. 22 numarada kullanabilirsiniz. 21 numara bir tık daha kalın. Hemen tığlamamı da gösterip oyama geçmek istiyorum. 2 zincirle tığladım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarsanız benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Evet, şöyle göstereyim bakın. Görmüş olduğunuz gibi yazma hiç deliklenmiyor. Neden? Çünkü kaliteli. Yani tabii ki işçilik de önemli ama kötü bir yazmaya ne kadar güzel işçilikle yaparsanız yapın mutlaka delik deşik olur. Ama gördüğünüz gibi buna hiçbir şey olmuyor. Evet, şimdi hemen siz de kanalıma abone olduysanız oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Bir defa doladım. Trabzanla başlayacağız. Şimdi şöyle herhangi bir tığ battımdan gireceğim. Model anlatımı yaptığım için hangi tığ battıdan girdiğimin hiçbir önemi yok. Önce bir kez çıkardım. Sonra iki ilmek çıkardım. Sonra iki ilmek çıkardım. Bir kere doladığımı 3 seferde çıkararak üçlü bir trabzan elde ettim. 4 tane zincir çekip bu trabzanımızın şöyle etrafından dolanıp bir tane tomurcuk yaptım arkadaşlar. Araya bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Yine 1, 2, 3 seferde çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolanıp kapattım. Bir zincir çektim. Başta bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Aralarda da istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ne kadar ara vereceğinizi videonun sonunda birkaç tane yani 3 tane çiçek yaptıktan sonra söyleyeceğim.
Başlangıçta da dediğim gibi 3 tane, 5 tane, 7 tane bundan yapabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Çimenimiz anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Bir tane üçlü trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim, bir defa doladım. Sıradakine girdim. 1, 2, üçlü bir trabzan yaptım. 2 zincir çektim, bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. Üçlü bir trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim, çevirdim. Bu kısmı değiştirebilirsiniz de. Yani ben böyle uygun gördüğüm için böyle yaptım. İsterseniz buraya da şimdi önce yapayım sonra anlatayım. Buradaki trabzanımın tepesine bakın buraya. Buraya 8 zincirimi kapatıyorum. Yani şunu demek istedim aslında. Ben burada bir tane keyfimden boş bırakıyorum. İsterseniz buna da tomurcuk yapabilirsiniz. Ben yapmamayı tercih ettim. Çeviriyoruz ön yüzü. Yaptığımız yuvaya bir sık iğnesiyle giriyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma 2 defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. İkisini aynı boyda yaptım. Birinde 4, biri 4 zincir, biri dörtlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya bir tane 5 zincirli yuva yaptım. Şimdi sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 5.yi yuvama kapatıyorum. 5 tane sık iğne de yapılabilir. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine 4 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi yuvama yapıyorum. Bakın 2 tane çimen yaptım. Şimdi ben bunun yanına aynı bu çimenden 2 tane daha yapıyorum. Hemen yapayım kamera arkasında. Aynısı olacak çünkü. Evet, bakın 4 tane yaprak yaptım. Şimdi arkadaşlar şu alttaki trabzanımın tepesine batıyorum.
Buraya sabitledim. 2 zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane boş trabzan yaptım. Çünkü burada da bir tane boş trabzan yapmıştım. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki trabzana batıyorum. Sıradaki tığ battısına batıp bir tane trabzan yaptım. 4 zincir çekip tepesine de bir tomurcuk yaptım. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Üçlü bir trabzan. 4 zincir çekip tepesine de bir tomurcuk. Bu şekilde istediğimiz kadar çimen yapacağız. Şimdi ben hemen oyamın üst kısmını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Renkli ipimi aldım, tığıma sabitliyorum. Yazmamızın yine ön yüzündeyiz. Şöyle buradaki 5 zincirlik yuvama giriyorum. Sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktığım bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Aynı yere giriyorum. Üçlü bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvama 3 zincirimi kapattım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip oyamın tersini çevirdim. Burada bakın en son yaptığım trabzanla zincir arasından giriyorum. Buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şimdi bakın buraya, bakın burada bir tane yuva oluşturdum. Bu yuvaya 5 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya yine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine buraya kapatıyorum. 5 zincir. Yine buraya kapattım. Toplamda 4 tane 5 zincir yapıp buraya kapattım. Bir defa doladım. Yuvaya giriyorum. Aşağıdaki yeşil yuvaya. 3 seferde çıktığım bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Yine 3 seferde çıktığım bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Bakın böyle. Şimdi yandakine de aynı işlemi yapacağız. Diğer ikisini de kamera arkasında yapacağım. 5 zincirlik yuvama girişimi sağladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir defa doladım. 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım.
6 tane zincir çektim, çevirdim. Burada yine bakın trabzanla zincirim arasından giriyorum. Buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tepedeki 4 tane tomurcuğu yapacağım. Birinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İkinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üçüncüyü yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dördüncüyü yaptım. Bir defa doladım. Yuvama girdim. 1, 2, 3 seferde çıktım. Bir defa doladım. Aynı yere giriyorum. 3 seferde çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere girdim. Kapattım. 2 zincir çekiyorum. Evet, şimdi yandaki iki taneye de bunun aynısını yapacağım. İki tane çiçek daha yapacağım. Ütüleyeceğim ve size göstereceğim arkadaşlar. Modelimizin anlatımı bu kadardı. Anlamadığınız bir yer olursa geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Gerçekten güzel, yapılmaya değecek modellerden bir tanesi bence. Bakın çok güzel oldu. Renk renk çiçekli. Araları ben 7 tane yaptım. Bakın şöyle sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir tane de boş yapmıştım. Ama 10 tane yapılabilir yani. Mesela ben bu oyayı sipariş almış olsam kesinlikle araları 10 tane yapardım. Böyle de güzel ama 10 tane yaptığınızda eminim ki daha güzel olacaktır. Böyle çok yakın olmuşlar. Yani bilmiyorum, sıkı sevenler beğenmiştir. Ama bence 10 ideal olur diye düşünüyorum. Şöyle bakın, çok güzel. İster çeyizlik, ister günlük kullanmaya yapın arkadaşlar. Bence çok güzel bir model. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.